Cümleten selamünaleyküm. Bu çalışmada pek bilinmeyen ve ne yazık ki İslam dünyasının dikkatlerinden kaçan yaşanmış alçak bir provokasyondan bahsedeceğim. Portekizliler bin beş yüzlü yıllarda denizler üzerinden gemilerini yola çıkarmışlardı. Önce Mekke ve Medine'nin liman şehri olan Cidde'yi düşürecekler, ardından Mekke ve Medine'yi istila edeceklerdi. Yapılan plana göre Mekke'yi ele geçirip Kabe'yi yerle bir edecekler ve Medine'deki Hazreti Peygamber'in mezarını kendi topraklarına kaçıracaklardı. Böylece Hazreti Peygamber'in naaşını Müslümanlara karşı bir rehine gibi kullanacak ve İslam aleminin elini kolunu bağlayacaklardı. Bu alçak provokasyonda Portekizlilerin hesaba katmadıkları bir şey vardı ki o da Kabe'nin Rabbi olan Allah. Yüzlerce yıl önce Ebrehe de Kabe'yi yıkmak istemişti. Fakat Allah ebabil kuşlarıyla Ebrehe'yi ve ordusunu yerle bir etmişti. Kabe'yi yıkmak ve Hazreti Peygamber'in mübarek mezarını kaçırmak için yola çıkan Portekizlilerin üzerine Cenab-ı Allah bu sefer ebabiller yerine Yavuz Sultan Selim Han'ı göndermişti. Şimdi hep beraber yaşanmış olan bu hadisenin detaylarına inelim. Avrupa'nın ileri karakolu Portekizliler hem ticari olarak güçlenmek hem de kutsal emanetleri ülkelerine kaçırıp Hristiyan dünyasının yükselen değeri olmak istiyorlardı. bin beş yüz dokuzda Alfonso ismindeki amiral tarafından Portekiz kralına bir rapor sunuldu. Bir takım planlardan bahsedilen o rapor kralın iştahını kabartmıştı. Her Müslümanın tüylerini diken diken edecek o planlardaki maddeler arasında şu hususlar yer almaktaydı. Mekke'yi ele geçirip Kabe'yi yerle bir etmek ve Medine'deki Hazreti Peygamber'in mezarını Hristiyan topraklarına kaçırmak. Böylece Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem naaşını Müslümanlara karşı bir rehine gibi kullanacaklar ve İslam aleminin elini kolunu bağlayacaklardı. İran'da bulunan ve başını Şah İsmail'in çektiği Safaviler bu provokasyonun işbirlikçisiydi. Mısır'daki Memlük Devleti ise tam bir acziyet içerisindeydi. Ne var ki Osmanlı tahtında gelişmeleri adım adım takip eden vizyon sahibi bir padişah vardı. Yavuz Sultan Selim istihbari bilgilerle denizlerdeki hareketliliği takip ederken gördüğü sıra dışı rüya kendisini harekete geçirmişti. Gördüğü o rüya üzerine kendisinin deyimiyle bu işe memur edilmişti. Portekiz donanması planını harekete geçirmişti. Gemiler Mekke ve Medine'nin liman şehri olan Cidde kıyılarındaydı. Cidde limanını toplarla dövmeye başlayan Portekiz gemileri denizin dibini boylamışlardı. Çünkü Yavuz Sultan Selim'in kadırgaları yetişmişti. Son cümle olarak hatırlayalım. dokuz Aralık bin dokuz yüz on yedide Kudüs'ü işgal eden İngilizlerin generali Allenby, Selahaddin Eyyubi'nin mezarına giderek sandukasını postallarıyla tekmelemiş ve "Kalk Selahaddin, biz geldik" demişti.
Avrupa'nın şaşasına ve gösterişine aldanan bir kardeşim varsa, kardeşim unutma ki Avrupa'nın senin inancına ve peygamberine düşmanlığı asla bitmeyecektir. Haçlı ve Siyonist dünyaya karşı her zaman uyanık olalım.